Selam dostlarım, Batuzai burada ve sizlerle kanalıma hoş geldiniz. Bugün ders çalışma günlüğüm serisinin ikinci videosuyla karşınızdayım. Bana yaptığınız geri dönüşlerde bu tarz videoların sizleri motive ettiğini ve sizi olumlu yönde etkilediğini söylediniz bana. Ben de bu yüzden haftada bir ya da iki haftada bir sizlere ders çalışma programımı, ritüelimi paylaşmak istedim. Ve her ders çalışma günlüğümde sizler için farklı bir konuya yoğunlaşmak istedim. Biliyorsunuz ilk videom karantinada motivasyonumuzu yükseltmek üzerine kuruluydu. İkinci videomun konusu da yine karantina döneminde planlı ve programlı bir şekilde ders çalışmak üzerine olacak. Biraz önce gördüğünüz gibi ben kendime küçük bir program hazırladım. Bu üç günlük bir video olacak. O yüzden üç günlük bir program hazırladım kendime. Geçen hafta motivasyonumu tam anlamıyla kaybetmiştim. Bu yüzden artık bu hafta ıı, hunharca ders çalışmam gerektiğinin farkındayım. Sizlerle birlikte kendimi de motive ediyorum. Bu yüzden bu videolar hepimiz için ekstra yararlı oluyor bence. Program hazırlarken en çok dikkat ettiğim şey beni sıkmayacak, beni yormayacak olması. Çünkü ben lise dönemimde kendime program hazırlamaya çalıştığımda böyle en az üç dersler, dört dersler, şu kitabı bitireyim, şu kitaptan şu kadar ilerleyeyim, yok on üç on dört arası çalışayım, on dört on dört arası ara vereyim, yok on beş ona kadar tekrar çalışayım falan. Böyle böyle aşırı yoğun, aşırı üzerine düşünülmüş programlar hazırlıyordum ve bana hiçbir yararı olmuyordu. O yüzden ilk önce saatleri kaldırmaya karar verdim. Ben oraya işime yarayacak her şeyi yazayım. İstersen bunu sabah yaparım, istersem akşam yaparım, istersem de akşamüstü öğlen yaparım. Bu bana kalsın. Kendimi bir şekilde bir saatte sınırlandırmamış olayım dedim. Daha sonra da hani oraya dört tane beş tane ders yazmadım. Maksimum iki ya da üç ders yazdım. Bunu da kendi yoğunluğuma göre, kendi vaktime göre ayarlamak istedim. Mesela her güne İspanyolcayı koymak istedim. Çünkü beni çok fazla yormayan, aksine eğlendiren bir şey olduğu için orada motivasyonumu daha da yükselteceğimi düşündüm. Mesela on altı Nisan Perşembe'ye, yani bugüne pedodonti dersini yazmışım ve konu olarak da genç sürekli dişlerde pulpa tedavileri konularını seçmişim. Bu konuyla ilgili benim bir fotokopim var. Onu fosforlayacağım bolca, yanında notlarımı alıp bu dersi bu şekilde bitirmiş olacağım. Yanıma başka bir kaynak daha koyacağım. Ondan da yararlanacağım. Ve yine küçük bir İspanyolca ekledim biraz önce bahsettiğim nedenden ötürü. Cuma günü yine iki ders seçmişim. Sadece cumartesi günü kendimi yormak istemişim. Bu yüzden buraya üç tane ders eklemişim. Gidişata göre bakalım yapabilecek miyiz, yapamayacak mıyız? Çünkü uzun süredir program hazırlamıyordum. Motivasyonum düşüktü. Sizlerle birlikte kendimi de bu videoda biraz test etmiş olacağım. Yoracağım kendimi.
Neden bu kadar heyecanlıyım bilmiyorum ama. Haydi o zaman pedodonti dersi Batuzai seni bekler. Şimdi bitirdim çalışmamı. Zaten dört sayfalık kısa bir nottu. iki sayfa çalışıp ara verdim. Sonra o diğer iki sayfayı da bitirdim. kırk beş dakika falan sürdü çalışmam. Hani on beş dakikada bir ara verdiğimi farz edersek yarım saatte bitirmiş oldum. Ben böyle dosyalara koymayı çok seviyorum notlarımı. Böyle daha düzenli duruyor ve düzene aşığım, düzenli bir insan olarak. Bunun içine notumu koydum ve ikinci dönemde işlediğimiz tüm konuların listesini çıkardım. Ben çünkü henüz yeni başlayabildim. Ki şu an bu pandemi durumu olmasa şu an vizelerimiz olacaktı. İlk konum yanına da bir tik attım çünkü bir konum bitti. Ben konuları şu şekilde çalışıyorum. Şu an sınava çok uzun bir vakit var. İlla ki biraz unutacağım. Hani sınavdan bir gün iki gün önce baktığımda aa ben bunu çalıştım deyip tekrar o bilgiler beynime yüklenebilsin yani. Anlatabildim mi? Anlatamadım. Sınavdan bir ya da iki gece önce hani bu konuya baktığımda kısaca o konuyu hemen hatırlayabiliyorsam, ezberleyebiliyorsam güzel bir çalışma yapmışım demektir. Hani bir gün önce sınavdan yine böyle uzun uzun fosforlayıp uzun uzun konu çalışınca ben yapamıyorum. Çünkü salağım biraz. Uzun uzun o konuyu önceden bir kere okumam gerekiyor ya da iki kere. Hani ben sınavdan bir gün önce çalışsam derslere büyük ihtimalle çoğundan kalırım. Çünkü alık ve salak bir çocuğum. Çok zeki olup azıcık çalışmayla geçmeyi çok isterdim ama şu anda İspanyolca çalışmaya geçeceğim. Günün eğlenceli kısmına. Ama pedodontiyi de çok seviyorum. Kendime bir kahve hazırlayayım. Masamı da biraz toplayayım. Daha sonra da Hola amigos diye geleceğim karşınıza.
El bolígrafo. Yo tengo un examen.
Dostlarım şu an videonun ikinci günündeyiz ve bugün Cuma. Ve ben bu programı hazırlarken bir şey atlamışım. Cuma günü benim saat bir buçuktan beş çeyreğe kadar ee, uzaktan eğitimim var. Bu yüzden ben nasıl ders çalışayım? Akşam çalışabilirsin diyebilirsiniz ama dün Survivor'ın fragmanı aşırı heyecan <laughs> verici, aşırı merak uyandırıcıydı. O yüzden Survivor izlemek zorundayım bu gece. Yaptığım programda görüyorum ki farmakoloji ve İspanyolcayı eklemişim. İspanyolcayı yine de yapacağım bugün çünkü vazgeçilmezim. Her gün yapmaya çalışıyorum. Farmakolojiyi de birazını bugüne birazını yarına olacak şekilde ikiye bölmüştüm. Artık tamamını yarına öteleyeceğim. Yarın hani böyle yaklaşık sekiz saat falan ders çalışmam gerekecek sanki. Ben de çok fazla olmuyor ama biliyorum ki çoğu insan program hazırladığında ve yanına o tiki atamadığında, yapamadığında o gün için motivasyonu düşüyor, morali bozuyor. İşte videonun en başına demeye çalıştığım şey buydu. Böyle yapmayın. Hani gün içindeki yoğunluklarınızı bilerek oluşturun programlarınızı. Ben dediğim gibi bugünü atladığım için böyle bir saçmalık yapmışım. Olsun. Yarın hepsini yapmaya çalışacağım. Zaten siz de benimle birlikte olacaksınız. Bakalım yapabilecek miyiz? Bence yapamayacağız. Ama olsun, denemekten zarar gelmez değil mi? Motivasyonumuzu diri tutuyoruz. Haydi aslanlarım, haydi Batuzai. Haydi. Şu şekilde ikinci konunun da notlarını aldım. Ve üçüncü konunun başlığını da attım. Ve karar verdim ki her konuyu her güne dağıtmam gerek. Çünkü hepsini bir günde yapmam imkansız. Çünkü sıkılıyor, çok sıkı, aşırı sıkıcı yani. O yüzden farmakoloji de burada noktalıyorum. Yine tam bir programım gerçekleşmedi ama başarılı bir ders çalışma oldu diye düşünüyorum. Bu hafta içinde de bu not alma işlemi farmakolojiden biter. O zaman şimdi de biraz endodonti çalışalım. Yeah. Dostlarım son kez artık geldim karşınıza. Bilgisayardaydım şimdi. Sınıfın Drive grubundaki endodonti notlarını indirdim bilgisayara. Sonra baktım bence bizim işlediğimiz slaytlar onlar değil. Ve hangi konuları işlediğimizi de hatırlamıyorum çünkü hani milyon yıl geçmiş gibi üstünden.
Asla hiçbir konu aklımda yok şu an. O yüzden kafam karışmasın diye onlara bakmayacağım. Zaten onları da uzun uzun not çıkarmak yerine bir fotokopi makinesi alıp oradan hani fotokopi şeklinde çıkıp notlar üzerinden çalışmak istiyorum. Çünkü onlara not çıkarmaya çalışırsam hani gerçekten sadece bir konu için tüm günümü heba etmem gerekecek. Ben de bunu istemiyorum. Biraz da kendime vakit ayırayım istiyorum bu süreçte. O yüzden hemen bir yazıcı makinesi ya da fotokopi makinesi arayışına gireceğim. Şimdi biraz dinlenip sonra resim yapmaya geri döneceğim. Biliyorsunuz akrilik boyayla resim yapıyorum. Bir önceki ders çalışma günümde vardı. O yüzden tekrar tekrar burada göstermeyeceğim onu. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Umarım her hafta haftada iki video sözümü tutabilirim sizler için. Kendinize çok iyi bakın. Umarım bu video sizler için çok yararlı olmuştur. Videomu çok beğenmişsinizdir. Hemen YouTuber'lık görevlerimi yerine getiriyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, aşağıya yorumlar bırakmayı ve beni sevdiyseniz, bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı sakın ihmal etmeyin. Beni çok mutlu edersiniz. Beraber büyürsek eğer çok güzel şeyler yaparız birlikte. Ve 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 zili de çalın ki her video attığımda videolarıma koşarak gelebilin. Videolarımdan anında haberdar olabilin. Son olarak da kamu spotumu veriyorum. Evde kalın, güvenle kalın, sevdiklerinizle kalın, Batuzai ile kalın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.